Muhterem arkadaşlarım, bundan dolayıdır ki vatandaşın çığlıklarına kulak kabartmak lazım. Bunu sadece gösteriş için yapıyorlar zannına kapılırsa iktidar problemi çözemez. Biz Allah nasip ederse bu akşam işçi konferans toplantımızı yapacağız. Geçim ittifakı konusunda esnafımızla, çiftçimizle toplantılar gerçekleştirdik. Bu akşam da bizim doğrudan doğruya çalışan, emeğiyle geçimini sağlayan insanlara yönelik bir toplantımız var. Ümit ediyoruz ki binler bu toplantılara, yüz binler katılıyor, dinliyor. Hem televizyonlardan hem de medyadan takip edebiliyorlar. Burada da biz çalışan insanımızın sıkıntısını doğrudan doğruya kendi ağzından dinleyeceğiz. Muhterem arkadaşlarım, hakikaten memleketimizde gelişmeler bu yönüyle bizleri üzüyor. Yani birisi Rize'de, bilmem başka bir yerde Sayın Cumhurbaşkanı'na bir tenkitte bulunuyor veya talepte bulunuyor. Hemen gözaltına alınabiliyor. Ama öbür taraftan Rizeliler kendi problemlerini ve dertlerini gündeme getirdikleri zaman kimse ona kulak kabartmıyor. Onun için biz ülkemizi bir Güney Amerika ülkesi gibi düşünemeyiz, görmemeliyiz. Mutlaka insanımızın çığlığına, yakarışına kulak kabartmalıyız ve süratle bu problemlerin üzerine gidip bu problemleri çözmeliyiz. İşte bugüne kadar karşılaştığımız bu tablo sebebiyledir ki ülkemizde problemler çözülemiyor. Muhterem arkadaşlar, bazı yerlerde hakikaten torpil ve yandaşlık ehliyetin tamamen önüne geçebiliyor. Böyle olduğu zaman da iş verilen insanlar kendi işlerini bir hakkın yerine getireceklerine, kendilerini o makama getirenlere hizmet etmeyi sanki ülkeye hizmet etmek gibi görebiliyorlar.
Yani ülkemiz son zamanlarda bir takım videolarla bildiğiniz gibi sallandı epeyce. Artık eskisi kadar belki itibar var mı bilmiyorum ama birileri çıkıp ben buralardan aldığım <laughs> destekle masum olan ve şu anda hapiste bulunan yahut da geçmişte hapiste bulunan insanları, masum olduğuna inandığım insanları kurtarmak için bunu yaptım diyebiliyor ve itibar görüyor. Bu nasıl bir mantık? Şahıslar mı insanların masumiyetine karar verecek yoksa mahkemeler mi? Savcılar mı? Bazı yerlerde iddialar her tarafa saçılıyor. Savcıların kılı bile kıpırdamıyor. Ama bir de bakıyorsunuz ki çok küçük bir itiraz veya hükümet tarafından, iktidar tarafından gelen şikayetler süratle yerine getirilebiliyor. Ben şahıs bazında bu meseleleri gündeme getirmeyi hiçbir zaman doğru bulmuyorum. Yani bildiğiniz gibi yurt dışında düne kadar kısa bir aralıktan dolayı yurt dışına gidip şimdi tekrar yurt içine getirilmesi gündemde olan bazı kişiler var. Biz bunlarla ülkemizin meşgul edilmesinin doğru olmadığını düşünüyoruz. Dün Sayın Cumhurbaşkanı belediye başkanlarıyla bir toplantı yaptı. Toplantıda belediye başkanlarına bir takım tavsiyelerde bulundu. Çok yerinde, çok isabetli tavsiyeler. Ama aynısının merkezi hükümet tarafından da yapılması gerekmez mi sorusu herkesin ister istemez aklına geldi. Bütün ihaleler şeffaf olsun. Vatandaşları çağırın. Görsünler ihalenin nasıl yapıldığını ve kime verildiğini diyor Sayın Cumhurbaşkanı. Peki aynı durum merkezi hükümet tarafından da gündeme getirilmemeli mi? Takip edilmemeli mi? Şeffaflık çok önemli bir şey. Biz zaten sayarken baştan itibaren bir, lisanımıza dikkat edelim diyoruz. İki, fikir ve inanç hürriyetini mutlaka koruyalım diyoruz. Üç, bunlar ancak adaletle tesis edilir diyoruz. Dört, liyakata önem verilmezse ülkenin problemleri çözülemez diyoruz. Beş, iktidar mutlaka şeffaf olmalı diyor. Şeffaf olmazsa olmaz. Başka şeyler döner ve mutlaka bu şeffaflık denetleme ile düzeltilmelidir diyoruz.
sağlanmalıdır diyoruz. Onun için bizim bu ısrarla üzerinde durduğumuz prensipler bugün merkezi yönetim içinde geçerli. Bunu da hiçbir zaman dikkatten uzak tutmamalıyız diye düşünüyorum.